Bu Minecraft dünyasının sadece çok az bölümüne sahibim ama gün geçtikçe sahip olduğum alan daha da büyüyecek ve yüz gün boyunca arkadaşlarımla beraber bu küçük dünyada hayatta kalarak oyunun en zor boss'u olan Warden'ı öldürmeye çalışacağız.
İki ineğimiz, üç ineğimiz oldu. Oha!
Oha!
Dünyayı oluşturduğumuzda üç inek, bir ağaç ve bir kurtla çok şanslı bir başlangıç yaptık. İlk başta yemek sorunu çekmeyeceğimizi düşünsek de küçük bir sorun vardı. Bildiğiniz gibi inekleri çoğaltmak için buğdaya ihtiyacımız var ve buğday yetiştirmek için tohumlar şart. Ama şu anda bu dünyada hiç çimen olmadığı için tohum elde edemiyoruz. Ayrıca tohumumuz olsa bile tohumları yetiştirmek için suya ihtiyacımız var ve o da şu anda mevcut değil. Yani anlayacağınız işimiz biraz zor. Birinci gün biraz ağaç kestik, taş eşyalar yaptık ve yer altını tamamen kazmaya başladık. İkinci gün alanımız bir blok büyüdü ve yeryüzüne çıktığımızda inek sayısının artarak dörde yükseldiğini fark ettik. Bulduğumuz ilk maden olan bakırı kazdım ve demir bulma amacıyla yer altına doğru kazdık. Kazı yaparken biraz kömür ve tam on tane demir buldum.
Lan köpek büyük dışarı çıkmış. Nasıl oluyor?
Büyüyüp çıkmış mı?
Gir lan içeri.
Hayır.
Köpeğin bizi bırakıp gitmesinin ardından bu dünyada su elde etmek için topladığımız demirlerle kazan yaptık. Yapmamız gereken tek şey ise yağmur yağmasını ve kazanın suyla dolmasını beklemek. Üçüncü gün alanımız tekrar büyüdü ve yer altına indiğimizde ilk defa bir creeper'la karşılaştık.
Saniyede. Creeper var. Creeper! Hayır ya, senin barutuna ihtiyacımız var.
Patlama.
Patlama.
Ya traple.
Patlamasını istemiyorum.
Kaç. Helal.
Ha tamam. Barut düşmedi abi.
Sonrasında bütün gün maden yaptık. Dördüncü gün aynı şekilde maden yaparken altın bulduk ama daha önce demirlerimizi kazan ve kalkanları harcadığımız için altını kazamadık. Beşinci gün alan büyürken ilk defa çimenlere eriştik.
Hadi. Ya inanıyorum. Abi işte.
Hadi bakayım.
Hocam inandım.
Sonrasında madende birkaç tane mobla karşılaştım ve biraz fazla hasar aldım.
Hayır. Aa!
İşin kötü yanı zombi eti dışında yemeğimiz olmadığı için canımızı doğru düzgün dolduramıyoruz. Günün devamında topladığım kemikleri kemik tozuna çevirerek ilk buğdayımızı yaptık. Altıncı gün büyüyen alanla birlikte ilk defa huş fidanımız oldu. Sonrasında andezit ve dioritten küçük kulübemizi yapmaya başladık. Yedinci gün evimizi yapmaya devam ettik. Topladığımız demirlerle bir kazan daha yaptık ve günün geri kalanında evin çatısı için andezit topladık. Sekizinci gün bizi daha önce terk eden köpeğimiz geri döndü. Sonrasında evi tamamladık ve içini dekore ettik. Akşam olduğunda ise yağmur yağdı ve kazanların suyla dolmasını bekledik. Ama dolmadı. Ayrıca etrafımızda dolaşan kurtu evcilleştirdim. Dokuzuncu gün bir süreliğine de olsa aramıza Mert katıldı. Mert ve Berke ile dünyanın üstüne mob farmı yapmak için küçük bir platform yaptık. Ardından mob farmını yapmaya başladık. Ama farmı yaparken birkaç kez ölmüş olabilirim.
Bir tane daha mı? Şaka mısınız lan?
Hayır ya. Ah! Abi, abi evin içine girin siz, biz oraları düzeltiriz. Phantom bana saldırıyor. Hayır ya. Ya.
onuncu ve on birinci günler mob farmını yapmaya devam ettim ve on birinci günün sonunda farmı tamamladım. on ikinci gün kazı yaparken daha önce görmediğimiz bir mağaraya indik ve beklediğimizden çok daha fazla mob vardı.
Oha bu ne?
Alp öldü.
Oha.
Daha iyi, daha iyi patlaması şu an.
Yuu.
İki kalp. İki kalp.
Güzel. O da iyi.
Yardımla geleyim mi yoksa?
Ya beş tane, kaç tane iskelet var? Bak elmas var. Elmas güzel oldu.
on üçüncü gün ortalıkta dolaşan bir inek gördük ve ilk defa inek kestik.
Herkes bir kılıç vursun. Aa! Mert ne yaptın?
Adam
Günün devamında mob farmında A F K bekledim. on dördüncü gün aynı şekilde mob farmında A F K bıraktım ama yine garip bir şekilde mob doğmadı. on beşinci gün yağan yağmurla birlikte su kazanlarımızdan birinin dolduğunu fark ettik ve ilk defa suya eriştik. Sonrasında bir taktik kullanarak suyu sınırsız yaptık. Su bizim için gerçekten çok önemliydi çünkü artık buğdaylarımızı kemik tozu kullanmadan büyütebiliyoruz ve mob farmını daha verimli bir şekilde kullanabileceğiz. on yedinci gün mob farmında A F K bıraktık ama hiçbir şekilde mob doğmadı. Bu yüzden farmı terk ederek yer altında bir mob farmı yapmaya karar verdim. on sekizinci gün mobların doğması için küçük bir alan kazdım ve on dokuzuncu gün farmı tamamladım. yirminci gün ise mob farmı tamamen verimli bir şekilde çalışıyordu ama moblardan gelen her şeyi toplayamadık. Çünkü huni yapacak kadar yeterli demirimiz yoktu. yirmi birinci gün tekrar demir bulduk ve bütün demiri huni yapmak için harcadık. Sonrasında yemek sorunumuzu biraz da olsa azaltmak için birkaç tane inek kestik ve bütün gün mob farmında kasıldık. yirmi ikinci gün alanın büyümesi sayesinde ilk elmasımızı kazdık ve daha çok elmas bulmak için kazı yaparken yeni bir maden bulduk.
Oha. Eşek.
Moblar var.
Oo, oo, oo. Kalkanım bile yok. Vuruldum ve çok acıttı. Büyülü oku var çünkü. Çok.
Aa yayı düştü.
Aa düştüm.
Yayı düştü.
Canım az ha.
Benim de dört kalp. <gasps> Kalkanım kırıldı.
Benim.
Oğlum kalkanım yok hocam. Güç bir mi? Güç bir yay.
Aa hocam elmas.
Kalkanım yok. E, nerede? Aha. Suda iskelet ne alaka? Oğlum suda iskelet ne alaka?
Bilmiyorum, hile galiba.
Ok da atamıyorum. Lan bu nasıl? Lan vuruyor bir de.
Bu nasıl hile?
yirmi üçüncü gün mob farmının boyunu bir blok yaptığım için hiç örümcek gelmediğini fark ettik ve genişliği bir blok arttırdım. yirmi dördüncü gün alan büyürken dünyamızın dümdüz olmadığını fark ettik ve düzleştirmek için bütün gün kazı yaptık. yirmi beşinci gün inekler için daha büyük bir çiftlik yaptık ve inekleri yeni çiftliklerine taşıdık. yirmi altıncı gün kayıtta değilken mob farmında bir creeper patladı
Kaç tane creeper geliyor, öldüm.
ve farmı eski haline getirdim. Günün devamında alanımız oldukça büyüdüğü için yeni bir ev yapmaya başladık. yirmi yedinci gün evi yapmaya devam ettik ve yirmi sekizinci gün evi yaparken ineklerin arasında iki tane lama spawnlandığını fark ettik.
Şey nerede?
Köylü.
Trader nerede abi?
Yo, aa, ipleri kopmuş.
Günün devamında evi yapmaya devam ettik. yirmi dokuzuncu gün evin çok küçük olduğunu düşünerek evi büyütmeye karar verdik. otuzuncu gün evin alt katında yaparak evi tamamladık ve otuz birinci gün sandıkların hepsini yeni evimize taşıyarak eski evimizi kırdık. otuz ikinci gün eski evimizin olduğu yere süs olması için bir fıskiye yaptık ve bütün gün sandıkları düzenledik. otuz üçüncü gün bizim için çok önemli bir olay yaşandı çünkü mob farmında kasılırken cadı spawnlandığını fark ettik.
Lan cadı sesi geliyor. Oha cadı doğmuş.
Cadı ve köylü zombiler bu dünyada bizim için gerçekten çok önemli çünkü bu iki mob sayesinde köylülerimiz olacak. Bildiğiniz gibi cadılar bize zehir, anında hasar ve zayıflık gibi kötü iksirler atarak bizi öldürmeye çalışıyorlar ve bir zombi köylüyü normal köylüye çevirmek için altın elma ve cadıların da attığı zayıflık iksirine ihtiyacımız var. Yapmamız gereken şey ise bulduğumuz cadıyı ve köylü zombileri bir tekneye oturtarak cadının zayıflık efektini atmasını beklemek.
otuz üçüncü günün devamında bulduğum cadıyı zor da olsa bir tekneye oturtmayı başardım.
Ya zehirle zehir attı. Gel biraz daha gel. Öleceğim şimdi. Ulan instant damage atıyor. Hah bindi.
otuz dördüncü gün çok fazla buğdayımızın olduğunu fark ederek tarlaya ikinci bir kat kazmaya başladık ve otuz beşinci gün kazmayı bitirdik. otuz altıncı gün bütün zemini kazarak toprak döşedik. otuz yedinci gün ise tarlayı tamamladık. Günün devamında mob farmına indiğimde bir zombi köylü canlandığını fark ettim. otuz sekizinci gün köylü zombiyi de aynı şekilde tekneyle taşıdık ve altın elma yaparak canının zayıflık iksiri atmasını bekledik.
At artık.
Hadi.
At artık. Ulan aa!
Aa, instant damage geldi. Ne verdi? Instant damage.
Instant damage.
otuz dokuzuncu ve kırkıncı gün aynı şekilde canının zayıflık efektini atmasını bekledik ve kırk birinci günün sonunda başardık.
Ha? Aa!
Attı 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 attı.
Attı değil mi?
Onda da var. Yapıştır. Yes. Kapa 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 kapa.
Ulan ya sonunda be.
Yes.
Sonunda.
Hoppa. İşte bu.
Oba! Tamam.
Evet. Hocam şimdi
Gel abi. Abi niye takılmıyorsun? <laughs> İş yaramadı abi. Ha? Aferin. Adam gibi adam yolunu buldu. <laughs>
Sonraki gün köpeğimize güzel bir kulübe yaptık. kırk üçüncü gün evimize bir çatı yaptık ve günün devamında mob farmında kasıldık. kırk dördüncü gün yine daha önce görmediğimiz bir mağara bulduk ve bütün gün mağarada kasıldık.
Warden var lan.
Warden mı? Oha!
kırk beşinci gün mağarada gezmeye devam ederken tavuk bulduk.
Burası, burası. Aa, yukarıda Creeper izliyor.
Patla.
Hocam.
Aa! Hocam!
Ne oldu?
Hocam!
Ne oldu lan? Aa!
Tavuğu yukarı çıkardıktan sonra etrafta çok fazla zombi vardı ve zombilerden patates çıkardık. kırk altıncı gün tarlanın alt katındaki buğdayların hepsini hasat ederek patates ektik. kırk yedinci gün mob farmında kasılırken yeni bir köylü zombinin spawnlandığını fark ettik ve aynı şekilde tekneyle taşıdık. kırk sekizinci ve kırk dokuzuncu gün aynı şekilde canının zayıflık iksiri atmasını bekledik ve kırk dokuzuncu günün sonunda bir köylümüz daha oldu. ellinci gün ağaç keserek köylülerimiz için yeni bir ev yapmaya karar verdik. Sonraki gün etrafı düzleyerek köylü evinin zeminini yaptık ve elli ikinci gün evi yapmaya devam ettik. elli üçüncü gün evin çatısını da yaparak tamamladık ve köylüleri yeni evlerine taşıdık. elli dördüncü gün köylüler evden kaçtılar ve onları tekneyle tekrar evlerine götürdüm. Akşam köylülerin evine girdiğimde ise yavru bir köylü vardı. elli beşinci gün kayıtta değilken bir zombiden havuç çıkardım ve sonrasında bu havuçları ekmek için tarlaya üçüncü bir kat kazmaya başladım. elli altıncı gün kazmaya devam ettim ve elli yedinci gün kazmayı bitirdim. elli sekizinci gün Mert geri döndü ve yağmacıların dünyamızı bastığını fark ettik. Sonrasında köylülerden indirim almak için baskın başlattık ama etrafta hiç yağmacı göremedik ve bug'a girdiğini düşünerek aramayı bıraktık. elli dokuzuncu gün havuç tarlası için zemini kazdık ve tarlayı tamamladık. altmışıncı gün daha önce bulduğumuz tavuk için çitlerden bir alan yapmaya karar verdik ve büyük bir tepe kazarak tavuğu yeni alanına taşıdık. altmış birinci gün köylülere iş verdik ve zümrüt kasmaya başladık.
Oo, yirmi buğday bir zümrüt.
altmış ikinci ve altmış üçüncü gün ticaret yapmaya devam ettik ve günün devamında dünyayı düzlemek için kazı yaptık.
altmış dördüncü gün kazı yapmaya devam ederken bir arı gördük ve arıyı kayışla bağlayarak evcilleştirdik.
Şuradaki çite bağlayalım ya.
Evcil arı.
altmış beşinci gün köylülerden birine zırh ustası mesleği verdik ve bundan sonraki birkaç gün tek amacımız zümrüt toplayarak zırh ustasının diğer aşamalarını açmak olacak. Sonraki gün sadece dünyayı düzlemekle uğraştık. altmış yedinci gün köylü evinde yeni bir yavru olduğunu gördük ve patates kazarak bütün gün ticaret yaptık. altmış sekizinci gün köylüler nedeniyle kedilerin oluştuğunu fark ettik. Sonrasında tekrar ticaret yaptık ve kediyi evcilleştirmek için küçük bir havuz yaparak balık tuttuk. Sonraki gün kediyi evcilleştirmeye çalıştık ama balıklarımız yetersiz kaldı. Sonrasında zırh ustasının seviyesini arttırmayı başardık. yetmişinci gün zırh yapımcısına baktığımızda hala büyülü zırh satmadığını gördük ve elmaslarla ticaret yaparak köylüyü bir seviye daha arttırdık. Günün devamında ilk elmas setlerimizi aldık. yetmiş birinci gün speedrun taktiğiyle portal yaparak Nether'a gittik.
Dur. <gasps> Şiplas. Çok sinirler.
Hocam yavaş. Hocam yavaş. Hocam bu kadar sinir fazla sana.
Yürü git lan.
Eşek domuz.
Yürü git lan.
Eşek.
<laughs> Lan artık.
Sen ne sanıyorsun kendini?
Yürü git lan.
Ağlarsın kaçarsın bak. Domuz.
Yürü git lan. Sen de git.
Domuz.
Dur bunu tekneye bindirsek bilmiyorlarmış abi.
Ya.
yetmiş ikinci gün Nether'da alanımızın çok küçük olduğunu düşünüyorduk ama etrafı kazarken bir bastion bulduk ve yetmiş üçüncü günü orada geçirdik.
Bu ne hocam?
Aha bu şey lan. Köşelerinde aa karşı tarafa bak.
Hayda. Arkan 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 çabuk.
Sağ ol hocam.
Haram adam. Aa, bana vurdu. Aa.
Clutch'alım.
Haram. Haram seni. Haram. Haramsın lan.
yetmiş dördüncü gün ilk müzik diskimiz olan Pigstep'i çaldık ve artık full elmas set olmak için ticarete devam ettik. Sonraki gün demir golemin balık tutmak için yaptığımız havuza düştüğünü gördük ve onu öldürdük. Günün devamında kafalık dışında full elmas set olmayı başardık. yetmiş altıncı gün sadece dünyayı düzledik. yetmiş yedinci gün dağdan kalan taşları kazarak her yeri toprak yaptım. Günün devamında bir nether evi yapmaya karar vererek evin temellerini attım. yetmiş sekizinci gün ev yapmaktan vazgeçtim ve nether ormanı tarzı bir şey yapmak istedim. Ama kızıl mantarları ekmek için nether rock'ların böyle olmaları gerektiğini öğrendim ve bu yüzden ağaç yetiştiremedim. yetmiş dokuzuncu gün çok fazla yatak yaparak Nether'a gittim ve altı gün boyunca yatak patlatarak Netherite aradım. seksen dördüncü günün sonunda ise tam sekiz tane antik kalıntı buldum. seksen beşinci gün aramıza Gökalp katıldı ve elimizde çok fazla zümrüt olduğu için ona da elmas set çektik. Günün devamında antik kalıntılarla Netherite yapmak için altın kazdık. seksen altıncı gün Netherite'larla oyundaki en önemli eşyayı yaptık.
Köyümüzün simgesini yaptım.
Uuu.
Abi herkes bir el ellesin. Al sen elle önce.
Sonraki gün alanın büyümesiyle birlikte artık Warden'a erişebildiğimizi biliyorduk ve son hazırlıkları yaptık.
Hayır bu
Doğmuyor ki.
Geliyor.
çıkarıyor da doğmuyor. As!
Doğmuyor doğmuyor.
Doğmuyor doğmuyor. Oğlum ne yapıyorsun?
Bayağı dolmuyor.
Kaçın aga.
Ok sıkalım mı? Ok sıkalım mı?
Abi ok sıkarsak.
Nerede?
Oku başka yöne sıksana. Başka yöne koşsun.
Tamam geri çek geri çek. Belki geri çekil. Belki az bir geri çek. Ses şeyini atmasın.
Koşuyor.
Sonic atacak.
Bana bakmıyor şu an.
Çıktı lan.
Vurdum abi.
Bana geliyor.
Vurdum abi.
Bana Sonic yedim.
Hala bende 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 bende.
Sonic atıyor, dikkat.
Atmıyor şu an. Aa.
Aa!
Öldü.
Öldü mü?
Lan, <laughs> lan oğlum bu arada çok kolay mı bu ya?
Öldü.
Sonraki gün Warden'ı öldürmenin çok kolay olduğunu düşünerek bir Warden daha kestik.
<laughs> Öldü.
doksan birinci gün Warden'dan çıkan katalizörü inek çiftliğine koyduk ve inekleri öldürerek Warden alanı yarattık. Sonrasında işimizi daha da zorlaştırmak için kendimize Warden'ı yeryüzünde canlandırma gibi bir hedef koyduk fakat bir sıkıntı vardı. Warden şu anda ekranda bulunan bloğun tetiklenmesiyle oluşuyor ve bu bloğu elde etmek istiyorsak ipeksi dokunuş büyüsüne ihtiyacımız var. Fakat bu dünyada hiç şeker kamışı olmadığı için kitap yapamıyoruz. Bizim de aklımıza bir fikir geldi. Minecraft'ta balık tutarken az da olsa bir ihtimal büyülü kitap çıkarabiliyoruz. Yapacağımız şey ise üç tane büyülü kitap tutup bu kitapların büyülerini kaldırarak normal kitaba çevireceğiz. Ve sonrasında kitaplık yapıp kürsü craftlayarak köylülerden ipeksi dokunuş büyü kitabını çıkarmaya çalışacağız. Bu yüzden hemen işe koyulduk ve bütün günler balık tutmaya başladık. doksan üçüncü gün ilk defa büyülü bir kitap tuttum ama kitapta kaybolma laneti büyüsü olduğu için büyüyü kaldıramadım. doksan beşinci, doksan altıncı ve doksan yedinci günler toplam üç tane kitap tutarak bir kürsü yapmayı başardım. doksan sekizinci gün bütün gün denedikten sonra köylüden ipeksi dokunuş kitabını çıkardım ama küçük bir sıkıntı vardı. doksan dokuzuncu gün bir kitap daha çıkarmayı başardım ve çapaya ipeksi dokunuş büyüsü bastım. yüzüncü gün yer altından skalk çığırtkanı kazdık ve yeryüzüne koyduk.
Koydum abi.
Lan Warden nerede?
Niye doğmuyor lan?
Uzun bir süre Warden'ın doğmasını beklesek de hiçbir şekilde canlanmadı.
Warden canlanmadığına göre önce sen sonra ben.
Hayır.
<laughs> Aa, aha clutch'ladı.